Ya ben alamıyorum. Batıyorum.
Emmi harikasın ya. Al.
Sonuçlar kaç kaç kardeşim?
Bana kaydı ya. Götürüyorduk oyunu.
Arkadaşlar sana da veriyorlar mı?
5.
Karan ne diyorsun Karan?
Bana da verdiler.
Benim bu emrahlardan nedir
Versinler.
Şurası 5.
çektiğim?
Oğlum bizim eve böyle giren
Şu 6.
Emmi şu benim ha.
lapırda duran çıkamaz.
Orası 4 lan.
Tamam mı?
2.
Orası 5.
Anladın mı?
Al al sana.
Gönderdim lan dalcı.
O da 6.
Emmi bay bay.
Battım.
2.
1.
10. 72, 1, 43.
4.
44 kaç hemen?
2.
53.
Kim yapıyor?
Tarkan yapıyor. Sen yapma mı?
Ben yapıyorum.
Ne zaman bana geliyor?
Sen yapıyorsan yap, ben 4'er 5'er yaptım.
Çok sesin Hakan hocam.
Kes.
Bir kameraya bakış attın hemen.
Bak sen de ya.
Çek.
Ya buna bir kağıt kesemiyorum sana ya. Bana kestin ortak, sen ne diyorsun ya?
Alkan sen merak etme gidelim.
Sen de 7 var oğlum.
Sen gelene kadar ben bunları tüküremeyeceğim.
Ben 5 dedim şimdi amına koyayım. 1, 2, 3. Vay.
Alkan ben bitirdim oyunu. <laughs>
Sağ ne açıldı Sertaç?
Karo şey, ne ya, kupa beşli ya. Karo beşli diyorum.
Oo, Emrah'ın eline bak, müthiş.
Sen mi bitirdin oyunu?
Bitti yani.
Bitirme ya. Ne bitiriyorsun?
Bitiyor.
Bakayım.
Baş biter. Baş biter dedi ya.
Kaç diyorsun?
Ya yok böyle bir iş. Amına sikeyim evde resim yok ya.
<laughs> Küfür etme lan.
Kamera mı çekiyor?
Kamera kaydediyor oğlum.
Hayır.
Canın sağ olsun, siktir et.
Sen bitiyor mu bu?
Silersin oğlum
Sen kaç diyorsun?
Sonra şey yaparsın.
sanki şşş diye.
Silerim silersin hep bir sil sil sil, ne yapacağız?
1, 2, 3.
Ne?
Oğlum kaset lan bu.
3 mü?
Ne olacak?
7.
Oğlum kaç defa silmiştir belki üstüne çekilmiştir.
Ne olacak?
7 Alkan.
Ne olacak diyor ya.
Ne? Ya tamam alırsın senin koz.
Şimdi
Ha.
Muhabbetiniz bol olsun beyler.
Hani oğlum boşalmış, doldurun boşları.
Eyvallah. Yok yok şimdi değil.
Yavaş çek.
Oğlum kameraya bakmayın, doğal olun.
Doğal zaten her zaman.
Bu ne kardeşim?
Bu ne la, ilahi mi? La oğlum değiş şunu ya.
<laughs> Dengesiz.
Çarpılacağız. Gençler konuşun ya adam.
tek bir tane kasetimiz yok kardeşim ya.
Amper yüksek mi?
Halk müziği var mı? Güzel halk müziği ya.
Yok abi, halk müziği olmaz şimdi. Bizim derletme
Oo.
Lan İngilizce koyar şimdi.
Yok lan, İngilizce kasetim yok ki.
Bir de
Ya düzgün bir şey koy ya.
Var da burada yok.
Uğur bak hocam.
Efkan Şişen'i dinlemek ister misiniz?
Ha. Koy. Hadi bak. Çalım bu ya.
Ne? Ne biter mi? Rakı mı?
Hasret, hasret.
<laughs> Ulan Alkan Allah cezanı vermesin ya. Ne adamsın ya. <laughs> Evet arkadaşlar, soframızın ilk hali.
Ulan ne biçim içki masası burası ya?
Daha yeni başladık. Daha taze.
Haydar var.
Evet. <laughs> Haydarimiz var. Emre arkadaşımızın usta
Vereyim mi hadi?
Emrah Karahan yaptı.
ellerinden çıkmış bir şekilde.
Adanalı.
Bir salatamız var ki Barış arkadaşımız harika yapmış.
Oğlum ondan versene. Ondan versene.
Neden?
Salatalıkları doğramamış, direkt atmış
Şarap içmeyi sever miyiz kardeşim?
İyi ver o zaman, şarap ver.
içine.
Ama bitti, değil mi?
<laughs> Bitecek tabii oğlum, açız aç.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun?
Bir tane versene.
Bira vereyim sana ya.
Bir tane versene.
Çok güzel ha.
Oğlum bir tane versene
Ne?
Bir şey diyeceğim, gel.
herkese bir de.
Ya bir çekeyim bakayım bir fırt daha şunu.
Nasıl lan çilek?
Nasıl gidiyor?
Ha? Ver bakalım.
Koray. Tutsana şunu.
Ver bakalım.
Yemez oğlum o. Hey yavrum be.
Oğlum vay be, yediremedik lan, oldu mu şimdi ya?
At yarra.
Kolay lan bu.
Masaya devam et. Rakılarımız var.
Evet arkadaşlar, rakılarımızı görüyorsunuz. Hepsi Tekirdağ'dır ha. Yanlış anlamayın yani. Yeri rakı falan yok.
Bak bu Tekirdağ ha.
Direkt Tekirdağ yani.
Şarabımız Kalyon.
Şarabımız Porto.
Porto mu? <laughs>
Porto, Portekiz'den gelme.
Portekiz'den özel olarak ithal ettirdik kardeşim.
Ha, ne zannettiniz yani? Doğru mu?
İsterseniz size briefing verebilirim sadece
Oğlum
Tabii.
şarap.
yıllanmış Fransız şarabı ya.
Hemen şişeyi zoomluyoruz.
Birader.
Hangi şişeyi?
Porto'yu çevir, Porto'yu.
Porto'yu çeviriyorsun hemen Emoş'cum. Evet.
Evet, Porto.
Şerefinize beyler.
Mozaik.
Nerede?
Hadi, hadi arkadaşlar.
O Alkan gözüm.
Eyvallah eyvallah.
Sağlığınıza.
Barış'ım, senin de sağlığına
Sağ olun kardeşim.
Sağ olun gençler.
içerim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Alacağım, çekmiyor.
Yalnız bir daha şerefe istiyorum sizden.
Ağlar.
Şerefe.
<laughs>
Bir daha şerefe.
Daha bak.
Kimse üflemiyor. <laughs>
Haydi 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 haydi, kaldır kaldır. Oğlum ya ne adam.
Bunlara çok fazla
Hop.
özür dilerim, tamam mı?
Gol.
Hadi ver o zaman.
Ne amına koyayım, bir tek ben şerefe yapıyorum.
Bu çilek kimin ürünü?
Çok güzel la.
Güzel oğlum lan, güzel.
Evlenirim.
Ağzına sağlık.
Bravo.
Bravo emmi.
Sorry mama.
Ağzına sağlık. I'm sorry mama. I never hurt you.
Ateş. Ateş. Ateş.
Alkan evet bekliyoruz bir repertuar hadi. Hadi oğlum bir türkü söyle söyle. Alkan'ı sigara içerken görmedim bak oğlum.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leyla.
Sigara içerken görüp
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leyla. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla, gökte uçan kuşa Leyla, kuşa Leyla.
Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Bu sigara Alkan Hoca'nın sigarası.
Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Viran eyledin hanemi, vurdun taştan taşa Leylam, vurdun taştan
Önce çeviriyorsun kardeşim. Tamam mı? Aslında bu tribüşon çok büyük bir tribüşon değil. İki çeşit tribüşon vardır. Bir çift taraflı, bir tek taraflı.
Tercihimiz çift taraflıdır.
taşa
Tercihimiz çift taraflı olmasına rağmen elimizden gelen budur. Ama görüldüğü gibi
Viran eyledin hanemi, vurdun
mantardan dolayı girmemektedir.
Mantar çok serttir.
taştan taşa Leylam, vurdun taştan taşa Leylam, taşa Leylam.
Mantar serttir. Mantarın nemi yeterli değildir. Cahil milletimizin tekel dolaylarında satılan şaraplar böyle oluyor. Ben
Paramız yetmediği için bunları alıyoruz. <laughs>
Avrupa'dayken bu şaraplar
Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı gördüm, bir
ne oldu ya?
Sen açmaya
kerece baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yaptı geçti.
Şimdi bunu yabancılar görecek ya. Ayıp olmaz.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yaptı geçti.
I'm sorry.
<laughs> Sorry mom.
Doyamadım bir böyle mi kaldım? Unuttum ya. Şey söyle ya.
Başka bildiğin var mı Akbüzü'nden?
Ne istiyorsun sen
Söyle.
Hayır.
söyle.
Sen emmi öyle
Parça parça biliyor musun?
Ne?
sen
Parça parça eylemişler
Biliyoruz da o şimdi biraz söyleyelim mi?
ağır kaçar kardeşim. Yok
Ağır
İstersen söyle.
ha.
mı kaçıyor? Ya.
Ağır kaçar kardeşim.
Başka ya aklına aklına.
Hızlı kaçan bir şey söyle.